Kim şimdi anne bu kız? Akrabamız mı bizim, nedir?
Hayır efendim. Kızın ailesi senin ortanca teyzenin Bursa'dan komşusu. Ben de tanırım. Kız şimdi Ankara'da üniversitede okuyormuş, İstanbul'a geçiş yapmış. E ev bulana kadar bir hafta falan bizim evde kalacak.
Anacığım sen sevmezsin pek yatılı misafiri. Hayrola, nedir bu hanım kızın hususiyeti?
Ay anne. Volkan'a mı?
Şşş, duyacak ayol.
Ya anneciğim onlar Selin'le gayet seviyeli bir ilişki yaşıyorlar. Sen girmesene aralarına.
Ben de o seviyeli ilişkiden korkuyorum ya. Eğlencedir, kakadır, kikidir filan diye idare ettik şimdiye kadar ama aldılar başlarını gidiyorlar. Kız bizim eve kamp kurdu ayol.
Yani gelecek olan bu küçük hanım bizim gelin adayımız mı?
Anne adı ne?
Mürvet.
Konuya uygun.
Ay sen bir kızı görsen o kadar harika, o kadar mükemmel ki sana anlatmama imkan yok Aslı'cığım. Aile desen pırlanta. Kız desen o senin zibidi arkadaşların gibi değil. Hiç değil. on iki yaşından beri tam bir hanımefendi.
Ay anne nasıl oluyor on iki yaşından beri döpiyest inci kolye falan mı giyiyor on iki yaşından beri? Ne demek o yani?
Ne? Dalga geçin siz benden. Allah'ım sen benim yüzüme gül de, şu Volkan da bir uyansa da aklı başına gelse. Eğlenilecek kız var, evlenilecek kız var. Şekerim.
Ya Volkan hayvan falansın ya. İndir beni. Ya Volkan ya. Ya çüş falan alıyorum sana ya. Annelerin yanında laubaliye bak.
İşte ben de size bunu anlatmaya çalışıyorum bir saattir.
Zaten benim gidip balığımı beslemem lazımdı.
Ne koydun balığın ismine?
Ya Volkan ne yapıyorsun? Ohalaşma ya. Kubi koydum.
Ne?
Şaka şaka Volki koydum, Volki.
Allah'ım sen benim yüzüme gül Allah'ım.
Ya İfo, şu, şu, şurada bir, bir şey var, baksana şurada.
Hah. Ne var ayol?
Bak ensemde, ensemde.
Ne oldu ensene baba?
Ben de kilo mu aldım diyorum. Gömlek yakaları dar geliyor. Şu bir yumru var burada, bir yumru baksana. Oh. Bak bak, şu ensemde.
Bakayım, dur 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 canım, dur.
Heh.
Heh.
Aa, var bir şey ayol.
Var.
Sen bir yere mi çarptın bunu Tahsin'ciğim?
Yok be canım.
Baba sivilcedir belki.
Değil be kızım. Bir aydır var orada öyle. Baksana yuvarlak bilye gibi bir şey geliyor elime.
Ay tövbe tanrıma. Tahsin amca, bizim bir tanıdığımız vardı. Böyle kolunun altına bilya gibi bir şey çıktı. Böyle tak diye gitti adam.
Ne diyorsun Selin? Değil mi öyle şeyler? Babam hastalık hastasıdır zaten ya.
Selim, babama denmez öyle şeyler. Grip olup da boğazı ağrısa gırtlak kanseri oldum diye tutturur. Hassastır o konularda.
Hiç ya ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Aman Tahsin'cim bak kaç zamandır hastalık hastalığın yoktu.
Ay.
Basit bir şeydir. Hakikaten bak yarın doktora gider sorarız şekerim.
Yok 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 iyi alamet değil bu canım.
Ya babacığım vallahi senin psikoloğa gitmen lazım ya.
Yok ben kalkıp şu tıp kitaplarına bir bakacağım. Aa.
Eyvah eyvah, teşhis koyacak kendine yine ya.
Bak bitkinim. Bitkinim var bir şey var var bir şey. Baksana. Bir halim yok. Oh.
Mukadderat falan yani.
Tövbe tövbe.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.